Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Aile sisteminin kurulması, korunması, sağlıklı bir şekilde devam edilmesiyle ilgili konumuza devam ediyoruz. Bu konudaki İslam'ın aslında Allah Azze ve Celle'nin dolayısıyla göndermiş olduğu dinin bize neyi emrettiğini, neyi tavsiye ettiğini konuşuyoruz. Bu emir ve tavsiyelerinin günümüze ne kadar uyarlanabileceğini, bizim şu ana kadar gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz, duyduğumuz şeylerle nasıl uyum haline getirebileceği üzerinde kafa yormaya çalışıyoruz. Aslında e, önemli, güzel değişikliklerin olması gerektiğinden de bahsediyoruz. Şu anki geldiğimiz mesafe şeyden başladık. Ee, başladığımız yer neresiydi? Aile niçin kurulurdan başladık aslında. Daha aile kurmadan önce aile kurulma fikri aşamasından başladık anlatmaya. Sonra aile sisteminde e, ana organ, e, omurgalar ne? E, koca ve karı, eş ikisi olduğunu beyan ettik. Ve oradan hareketle de e, erkekle ilgili, kadınla ilgili yaratılış amaçlarından kısmen bahsettik. Yaratıcı, e, yarattığı kullarını imtihanına uygun bir şekilde, imtihan edeceğine uygun bir şekilde yarattığından bahsettik. İmtihanın içerisinde de aile kurmak planı var ve bu planın içerisinde de bir erkek, bir kadın var ve erkek ve kadının da bir görev paylaşması gerekiyor. Bunu ortak götürmesi gerekiyor ve yaratıcı bu iki cinsten birini yönetici olarak, diğerini yardımcı olarak tayin ve tespit etmesi gerekiyor ki kendisi erkeği yönetici olarak tayin ettiğini, kadını da onun yardımcı olarak tayin ettiğini beyan ediyor. Buralara kadar geldik ve erkeğin yöneticiliğe uygun vasıflarını, niye yönetici olduğu ile ilgili özelliklerinden bahsettik ki Nisa suresinin otuz dördüncü ayet-i kerimesi bu konuda bizim asıl kaynağımız teşkil eden, delilimiz teşkil eden ayet-i kerimedir. Kadını da kendine işte uygun, görevine uygun meziyetlerle yarattığından bahsettik. Bu esnada tabii günümüzde de kıyas etmeye çalıştık. Birçok şey tepetaklak maalesef geldiğini, Görev yerlerinin değiştirildiğini, insanların kendi amaçları doğrultusunda değiştirildiğini, özellikle şeytanın Allah-u Teala'nın sistemini bozmak amaçlı olarak insanlara vesvese vererek Allah-u Teala'nın kurmuş olduğu nizamı, sistemi bozdurttuğunu ve birçok insanın buna uyarak maalesef tepetaklak geldiğini anlatıyorduk. Yani günümüzde aile sistemiyle ilgili. Tekrar dönüş asla dönecek kesinlikle. Çünkü asıl olan Allah-u Teala'nın kurduğu sistemdir. Her ne kadar bunu insanlar kabul etmese de, Allah-u Teala inkar etseler de, sistemini inkar etseler de, kabul etmeseler de, bu geçmişte kaldı deseler de hakikat değişmeyecek. Bir güneş var ortada, bu güneş ısıtıyor, bu güneş ışıtıyor. Sen kör olsan da var, sen gözünü kapasan da var, sen perdeleri kapatsan da bu güneş var. Dolayısıyla Allah'ın nizamının, Allah-u Teala'nın gönderdiği dinin ve sisteminin kıyamete kadar insanlığın bütün ihtiyaçlarını en güzel bir şekilde görecek şekilde gönderdiği gerçeğini hiç kimse değiştiremeyecek. Bu daima sabit kalacak. Yalnız ne olmuş olacak? İnsanlık kendini mahrum etmiş olacak böyle yaparak. Yok kabul ederek kendini mahrum etmiş olacak. Nasıl ki güneşi yok kabul edip perdeye çeken kimse güneşin işte artık e, vücuda verdiği etkilerden, ışıktan kendini mahrum ediyorsa, kendine zarar veriyorsa, İslam'ı, İslam nizamını ve sistemini gerçek sistem ve yegane sistem olarak kabul etmeyenler ancak ancak kendilerini mahrum etmiş olacaklar. Bunu biz yapıyorsak biz mahrum etmiş olacağız. Bu özelliği bir daha söyledikten sonra geldiğimiz yere bir bakalım. İslam'ın koyduğu sisteme göre erkek, ailenin idarecisi, kadının maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılamaktan mesul, sorumlu. Bu yönetici öyle bir yönetici ki aynı zamanda hizmet eden bir yönetici. Bu yönetici öyle bir yönetici ki aynı zamanda koruyan bir yönetici, gözeten bir yönetici, eşini koruyan, eşini gözeten her türlü tehlikelerden, dünyevi tehlikelerden ve ahiretle ilgili tehlikelerden koruyup gözeten, merhametli aynı zamanda otoriter bir yönetici ama aynı zamanda merhametli bir yönetici, hikmetli bir yönetici, şefkatli bir yönetici olarak Allah-u Teala onu o sisteme oturttu. Kadını da itaatkar, boyun eğen, muhafaza eden, koruyan vasıflarını ön plana çıkarttı. İtaatkar dediğimiz Rabbine itaat eden, eşine itaat eden, koruyan dediğimiz Allah-u Teala'nın haklarını koruyan, eşinin haklarını koruyan olarak nitelendirdi. Salihat dedi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Fes-salihatu qanitatun hafizatun lil gaybi bima hafizallah. Allah-u Teala Erkeklerden razı olacakların vasıflarını beyan eder. Erkekten kimden razı olacak? Kendisine yetki verilen kimsenin yetki veren tarafından çizdiği çizgi içerisinde kaldığı sürece, onun şartlarına uyduğu sürece ondan razı olacağını ama bu şartları yerine getirmeyip de kafasına göre yöneticilik yapmaya başladığı takdirde, zulmetmeye başladığı takdirde, keyfine göre hareket etmeye başladığı takdirde, suistimal etmeye başladığı takdirde yöneticiliği ondan razı olmayacağını beyan ederken, kadının da hangisinden razı oluyor? Yine kendi emirlerine, yasaklarına itaat eden, onları muhafaza eden ve aynı zamanda kendisine emanet olarak verilen yuvaya sahip çıkan, o yuvanın haklarını, hukuklarını gözeten, sırlarını koruyan, eşinin hakkını, hukukunu gözeten, sırlarını koruyan kadına salihat dedi ve bundan razı olacağını söyledi. Peki bu iki razı olunan kişinin meydana getirdiği ailenin, o küçük yuvanın nasıl olacağını siz tahmin ediyorsunuz? Elbette ki harika olacaktır. Niye? Çünkü bir, yaratıcısına karşı görevlerine riayet ediyor. İki, muhatap olduğu, sorumlu olduğu yerdeki haklara riayet edince onların oluşturduğu aile sistemi ne olacaktır? Mükemmel olacaktır. Kim gibi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi gibi. Kim gibi? Hazreti Ebubekir'in ailesi gibi diyelim ki. Kim gibi? Hazreti Ali'nin ailesi gibi. Kim gibi? İşte daha niceleri var. Sadece sahabe değil, sahabeden bu yana gelirken de aynı şekilde öyle örnek, numune, mutlu, huzurlu, o kadar dünyevi sıkıntılarla karşılaşmalarına rağmen, musibetlerle karşılaşmalarına rağmen mutluluklarına zerre kadar halel gelmeyen bir takım aileleri biz okuduk, okuyoruz. O neyle sağlandı? İşte Allah-u Teala'nın kurduğu nizama uymakla sağlandı. Biz bunu tavsiye ediyoruz. Şu anda bunu örnek veriyoruz. Şu anda bunu öneriyoruz aslında. Böyle bir aile sistemi. Bu aile sistemi geçmiş, gitmiş zamana ait bir zamana mahsus falan değil. Kıyamete kadar devam edecek. Elbette ki zamanın değişmesiyle bir takım bazı yerlerde değişiklikler mutlaka yapılabilir ama ana omurgada, asıl görevlendirmelerde değişiklik olmayacaktır. İşte erkek üzerine düşen gereğini yerine getirdiği zaman, kadın üzerine düşen yerine getirdiği zaman, erkek salih olduğu zaman, kadın da saliha olduğu zaman o aile hakikaten mutlu bir aile olacaktır.
Ve o ailede problem çıkmayacaktır. Ve o ailede yetişen nesil iyi nesil olacaktır. Hem ruhen sağlıklı, hem bedenen sağlıklı, hem hedef olarak sağlıklı bir nesil olacak ve göz aydınlığı olacaktır. Allah Azze ve Celle evlatları göz aydınlığı olsun diye veriyor. Yani mutluluk vesilesi olsun diye veriyor. Ama o evlatların mutluluk, iki cihanda mutluluk vesilesi olabilmesi için ise kocaya görev veriyor. Senin görevlerin şunlar, bunlara riayet et. Kadına görev veriyor. Sen şunlar şuna riayet et. Bunları yaptığın takdirde ne yapacak? Çok istisnalar hariç. Hani Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın çocuklarından kafir olanlar oldu gibi. Böyle çok az istisnalar hariç güzel nesil çıkacaktır orada. Buradan geriye dönersek, eğer neslimiz güzel değilse, neslimizden şikayet ediyorsak, çocuğumuzdan şikayet ediyorsak, torunumuzdan şikayet ediyorsak lütfen kendimize bakalım. Lütfen anne baba kendisine baksın. Nerede hata yapıyorsun sen? Ben nerede hata yapıyorum? Kurduğum aile sisteminde Allah-u Teala'nın rızasını ne kadar gözetiyorum? Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını ne kadar riayet ediyorum? Buralardan önce başlayalım. Hemen çocukları suçlamaya, hemen yeni nesli, genç nesli suçlamaya kalkmayalım. Bakın biz onları suçlayıp suçu üzerimizden atabiliriz ama yaratıcı öyle bir hesaba çekecek ki bizi, bizi öyle bir hesaba çekecek ki hiç ummadığımız yerden vurulacağız bakın. Unuttuğumuz, gaflete daldığımız hatalarımızdan kıyamet gününde biz şu anda çocuklara karşı üstün pozisyonda gibi gözükürken işte ben babalık vazifesini yaptım, yedirdim, içirdim, şunu yaptım, bunu yaptım deyip kendimi haklı görüp çocuk ya bu nankör oldu, çalışmadı, şunu yaptı, bunu yapmadı, bana layık bir evlat olmadı diyebilirsin sen. Ama kıyamet gününde belki de iş tam tersine dönecek. Çocuk senin üstünde olacak ve sana hesap soracak. Rabbinin verdiği görevleri yerine getirmediğin konusunda baba sen bana şunu yaptın mı? Baba sen bunu yaptın mı? Ki o detaylara çok girmek istemiyorum bak. Allah-u Teala'nın bizden istediği görevler üzerine tam yerine getirdik mi? Bana güzel bir kulluk öğrettin mi baba? Haramlara helallere riayet öğrettin mi baba? Sen kendin riayet ettin mi baba? Bunu bize gereken şekilde anlattın mı baba? Diyecek yani. Diyecek. Oradan kurtuluş yok ama o zaman. Bunun için şimdi daha hassas. Özellikle kendimize dönüp kendi hatalarımızı bulalım. Temize çıkarmayalım kendimizi. Ben görevimi yerine getirdim. Lütfen demeyin. Çünkü ne kadar uğraşsanız da şu şartlarda, şu dönemde mutlaka görevlerimiz eksik yapıyoruz. Daha yapmamız gereken güzel görevlerimiz var bakın.
Ne kadar çabuk akıllanırsak, kendimizin hatasını bulursak o derece en azından tevbe etmiş oluruz. Dönüşü olan bir yol mutlaka vardır. Çocuğumuz büyümüş olsa bile ki biz bunu birçok kere bazı velilerle görüşürken söylemeye çalışıyoruz. Diyelim ki çocuk gelmiş yirmi beş otuz yaşına, ne baba dinliyor, ne anne dinliyor. Almış başını, kendi başına buyruk hareket ediyor. Ne yapayım hocam diyor, kocaman adam oldu, laf anlatamam, laf dinletemem deyip pes etmiş veliler görüyoruz. Ona diyoruz ki hayır, öyle değil. İş işten geçmiş değil. Ama hocam şimdiye kadar o kadar denedim, dinlemiyor. <sighs> Seni dinler o. Yaratıcı seni dinlemesini istediği zaman o seni dinleyecek. Ama yaratıcı seni dinlemesini ne zaman isteyecek biliyor musunuz? Sen değişmeye başladığın zaman. Önce sen kendine döneceksin, kendini sorgulayacaksın, kendi hatalarını samimi bir şekilde itiraf edeceksin kendine, Rabbine pişman olduğunu söyleyeceksin. Çocuğun küçük yaştan itibaren süreçlerine bakacaksın, nerede hata yaptın, eksik yaptın. Onları ne kadar çabuk bulursun, o kadar hem Allah-u Teala tevbe eder ve çocuğunla ilgili tekrar yeni bir bakış açısıyla değiştirirsen, yani yemin verebilirim bu konuda, kaç yaşında olursa olsun, şu ana kadar seni zerre kadar dinlemedi ve ümit kesilen biri olsun, göreceksin ki sizi dinleyecektir zamanı gelince. Çünkü kalplerin sahibi yaratıcıdır, yüce yaratıcı. O diledi mi bütün kapılar, kilitli kapılar açılır ve sizi dinler. Bunların kitabi olarak da ben bunu söylüyorum. Bizzat yaşanmış tecrübe olarak da bunu söylüyorum. Evet, aile sisteminden bahsederken ne diyoruz? Evet, ailenin reisi erkektir ama görevi çok zor, kolay bir iş değil. Evet, ailenin yardımcısı kadındır ama onun da oradaki görevi kutsaldır ve zordur. Ancak görevlerine, görevlerine güzel bir şekilde odaklandıkları takdirde, başka şeye çok dallanıp budaklanıp, kendi görevlerinin haricindeki yerlere göz dikmedikleri takdirde, kendi görevlerine güzel odaklandıkları takdirde görevlerini güzel yapabileceklerdir. O zaman da Allah'ın izniyle hem evlatlarına karşı, Allah-u Teala'ya karşı sorumluluklarını yerine getirecekler, hem de dünyada da gözleri aydın olacak. Hani Allah-u Teala evlatları göz aydınlığı olsun diye verdi. Bu göz aydınlığından maksat hem dünyada mutluluk sağlayacak hem ahirette mutluluk sağlayacak. Peki dünyada mutluluk sağlaması, ahirette mutluluk sağlaması Allah-u Teala güzel bir kulluk yapmasıyla mümkün olacak. Yoksa dünyevi olarak siz istediğiniz kadar ekonomik olarak bir yere getirin. O yetmeyecek size. Okutun, görev aldırın. Bu sizi mutlu etmeye yetmeyecek. Niye? Aslında okuttukça, yaptıkça sizden uzaklaşacak. Yani diyelim ki anne baba on yıl, yirmi yıl, otuz yıl emek sarf ediyor. Ne oluyor? İşte falan yerde görev alıyor. Yılda bir kere görüyor belki. Komşusundan daha çok görüyor. Evladı anne babaya o kadar faydalı olmuyor mesela.
Yani maddi olarak doyurmak, yetiştirmek illa da göz, dünyada bile göz aydın olarak yetmiyor. Ahirette ise zaten yetmeyecek. Öyleyse meselelere farklı açılardan bakmak zorundayız. Aslında şu, şu merhaleyi sağladıktan sonra diğer merhaleye geçmek istiyordum normalde. Diğer merhalede ne merhalesi? Hocam çok pospembe bir hayat çizdiniz. Yani sanki melekler yaşıyor bir ailede. Hiç sorun çıkmıyor. Her şey çok güzel, süt liman. Böyle mi aile sistemi sorusuna cevap vereceğiz. Tabii ki tam da öyle değil. Neticede insan yaşıyor. İki tane insan yaşıyor. İki insan nefis taşıyor ve şeytan da bunu destekliyor. Bir de özellikle şu var. Şeytan da en büyük hedefi eş, karı koca arasını bozmak var. Yani şimdi bir de öyle sinsi bir de düşman var. Hedefi işi gücü bozmak olduğu bir durumda da her zaman pospembe olmayacak tabii. Hiç anlaşmazlık olmayacak mı? Elbette ki anlaşmazlık olduğu zaman da olacak. Hiç birbirlerine kızmayacaklar mı? Elbette ki kızacak durumlar oluşacak. Birinin hoşlanmadığını diğer bir şeyler yapabilecek. Heh, aslında tam bu, bu merhaleye doğru geçmek istiyordum. İnşallah bir dahaki dersimde oraya bahsedeceğim. Yani en güzel bir aile ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ailesini örnek verdik. Eşleriyle sorun çıkmadı mı? Çıktı. Eşleriyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arasında sorun çıktı mı? Çıktı. Heh. Onlar arasında sorun çıkmış olsa bir de böyle anlat anlata ne bileyim biz pospembe bir hayat çizip de bir yerler uçurmak falan istemiyoruz. Gerçekler anlatıyoruz. Gerçeklerin içerisinde tatlısı da var, acısı da var. Yani ona da geleceğiz ve onu da İslam göz önünde bulundurmuş mudur? Elbette ki onu da göz önünde bulundurmuştur ve onun da çözümünü yapmıştır. Onun da çözümünü uygulamıştır. Yani problem olduğu zaman ne yapılacak? Bizzat Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından örneklerle, sahabenin hayatından örneklerle inşallah ona da nasıl güzel bir çözüm yolu bulunduğunun anlatımını yapacağız inşallah. Ama şunu tekrar söylüyorum. İslami bir aile. Ne demek İslami bir aile? Her şeyini İslam'a göre yapmayı hedeflemiş bir aile. Problem çıktığında da problemini İslam'a göre çözmeyi hedeflemiş bir aile her daim mutludur. Bitti. Ama bu kesin. Problem çıktığı zamanda da o mutlulukla kapanır. Onu demek istiyorum. Her zaman ne bileyim rahat yaşar demiyoruz bakın. Dünyevi rahattan bir şey bahsetmiyorum. Mutluluk dediğimiz şey kalben manevi bir hayattır bu. Kalben manevi bir hayattır. Belki çocuğunu kaybeder, belki eşini kaybeder, belki her şeyini kaybeder ama manevi mutluluğunu hiçbir zaman kaybetmez. Çünkü her durumda İslam'a göre hareket etmenin getirdiği bir teslimiyet. Allah-u Teala yaptığı kulun getirdiği bir huzuru her daim yaşar.
Bunu başka bir şey veremez bak. Başka bir sistem, başka bir duygu, başka bir hedef bunu asla gerçekleştiremez. Bunu Allah-u Teala'nın nizamı olan İslam gerçekleştiriyor. Rabbim inşallah bu güzel sistemin, bu güzel nizamın kıymetini bir an önce daha iyi idrak edip onun hazzını ve lezzetini hep beraber yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi'l Fatiha.